Spot Basın Kooperatifi'nden merhabalar. Diyarbakır Kitap Fuarı'ndayız. on sekiz yirmi altı Ekim tarihleri arasında Diyarbakır'daki fuar alanında çok sayıda Kürtçe kitabın da satıldığı standlar var. Neredeyse bütün Kürtçe yayıncılık yapan yayın evleri burada. Diğer yayın evleri de var. Fakat burada esas temel mesele birkaç gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın iki kelime Kürtçe edip gittiği Diyarbakır'da Kürtçenin durumunu konuşmak. Tabii gördünüz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi Twitter hesabından Kürtçe mesaj paylaşılınca çok ciddi bir ırkçı saldırı söz konusu oldu. E, fakat e, bir yandan da tabii ki buna tepki gösterenler de var. Sonuç itibariyle Kürtçe meselesi, Kürtçe önündeki engeller ama aynı zamanda Kürtlerin de giderek kendi ana dillerini konuşmamaları çok devasa bir sorun ve bu sorunu da e, yıllarca yıllardır Kürtçe kitaplar yayınlayan e, Lis Yayınları'nın e, sahibi, aynı zamanda şair ve yazar Lâl Laleş'le konuşacağız. Hoş geldin Lal.
Merhaba. Sen de hoş geldin.
E, ileride Spot'un Kürtçe yayınlarını da yapmaya başlayacağız. Ee, aslında bu yayını keşke Kürtçe yapabilseydik ama Kürtçe e, meselesini Türklere anlatmak da bir politik bir duruş. Dolayısıyla bence sorun yok. Bu seferlik Türkçe konuşabiliriz. <laughs> Şimdi hep yani Kürtler kendi aralarında bir yandan devlete tepki gösterirlerken bir yandan da öz eleştiri veriyorlar. Çocuklarımızla Kürtçe konuşmuyoruz. İşte Kürtçe kitap okuyup yazmıyoruz. Böyle de bir iç şey var, tartışma var. Ama önce sondan başlayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş buradaydı birkaç gün önce. İki kelime Kürtçe edince kıyamet koptu. Daha doğrusu o Kürtçe cümlelerin Türkiye Büyük Millet Meclisi sitesinde yayınlanması, X hesabından yayınlanması bir skandal oldu. Diyarbakır'da bu nasıl yankılandı?
Ya Diyarbakır'ın e, Diyarbakır'da nasıl yankılandığı, Diyarbakır e, politik ve kültürel çeşitliliği olan bir kent. Elbette çok farklı e, kesimlerce bu mesele e, farklı okunuyor. Ama bence meselenin özüne ve esasına dair e, şu cümleyi e, Kürtlerin, demokratların, e, hak hukuk meselesine kafa yoran insanların kurması gerektiğini düşünüyorum. Artık onun zamanının çoktan geçtiğini düşünüyorum. O da şu: Sembolik jestlere artık karnımız toktur.
Hmm.
Bu meselenin esasen çözülmesi gerekir. Yani Sayın Kurtulmuş'un Kürtçe'ye dair fikirleri veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen e, Kürtçe için jest yapması Kürtçenin geleceğini kurtarmıyor.
Hmm.
Aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başındaki bir insan olarak orada yasal düzenlemelere dair adımlar atması bizi mutlu eder.
Ya da bu, bu yönde çağrılarda bulunması.
Çağrılarda bulunması bizi mutlu eder.
Hmm.
Dolayısıyla e, öyle doğru bir yerden, doğru sorularla e, Kürtçenin görünürlüğü, okunurluğu, eğitim dili olarak hayatımızda yer alması, e, pazar dili olarak hayatımızda yer almasının önünü açacak bir takım yasaları, politikaları e, Türkiye'deki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki partilerin tartışmaya ve aslında ona uygun politikalar üretmeye başlamaları gerekir. Bunun için çok geç kalmış durumdayız.
Ya, niye geç kalındığını konuşacağız ama Numan Kurtulmuş, Kurtulmuş'a soracak olursan şimdi diyecek ki ya bırakın yasal düzenleme çağrısı yapmayı, iki kelime ettim diye korkunç ırkçı saldırılarla karşılaştım diyecek.
Ama bu temel hak ve yani insanların temel haklarıyla ilgili, insanların ırkçılık yapmasıyla ilgili de o zaman bir takım çalışmaların yapılması lazım.
Hı hı.
Yani yani ikinci yüzyıla, Türkiye'nin ikinci yüzyılına girdiğimiz bir dönemde Türkiye toplumunun bir kesiminin hala bu toprakların en önemli, en büyük zenginliklerinden biri olan Kürtçeyi kavramamış olmaları, tanımamış olmaları, bunu içselleştirmemiş olmalarında aslında Türkiye siyasetinin büyük bir sorumluluğu söz konusu. Burada doğru politikalar üretilmiş olsaydı e, belki bugün e, o ırkçı söylemlerle karşılaşmamış olacaktı.
Hı
Bunun da bir yerde tekrar dönüp dolaşıp eğitim meselesine geliyoruz. Yani mevcut olan eğitim müfredatında e, biraz da bu nefret söylemini, efendime söyleyeyim, e, biraz başka dillere, başka kültürlere bakış açısını daha insani e, bir yerden görecek, yaklaşacak, onları kucaklayacak.
hı. Hı hı.
Hatta Anadolu'nun veya işte bu coğrafyada konuşulan bir dil olarak kendine ait bir zenginlik olarak görebileceği nesilleri niye yetiştirmedik? Temel soruyu soralım. Yani bu mevcut olan müfredat çerçevesinde biz neden bu insanların bir takım ırkçı söylemlere Gark etmelerine sebep oldu.
Hı hı.
O yüzden burada doğru soruyu sormamız lazım. Ee, doğru sorunun sorulmadığını düşünüyorum.
Şimdi az önce geç kaldık dedin. Ee, artık geri, geri, geri dönüşü olmayan bir noktada mı Kürtçe açısından durum?
Yani geri dönüşü e, bu coğrafyada anneler olduğu sürece e, bu coğrafyanın e, kırsal dünyasındaki o vadilerde, ovalarda, e, dağlarda e, kılamlar, e, hikayeler e, ses ettiği sürece, o sesleri duyduğumuz sürece elbette e, Kürtçe tamamen yok olmaz. Ama artık çocuklar sokakta e, Türkçe konuşur hale e, gelmiş durumda. Zaten üç yaşından itibaren e, anaokulu, okul öncesi eğitimle başlayan, aslında benim e, çocukluğumda asimilasyon politikaları yedi yaşından itibaren başlardı.
Hı hı.
Yani biz ilkokula başladığımızda başlardı.
Evet.
Şimdi bu asimilasyonun başladığı yaş e, şu an şu an üç yaşa inmiş durumda. Bir kere bu, buna bunu çok doğru okumak lazım. Artık Kürt çocukları üç yaşından itibaren anaokuluna veya okul öncesi eğitim kurumlarına gittiği andan itibaren annesinin veya ebeveyninin, babasının işte bütün emekleriyle üç yılda öğrettiği Kürtçeyi bir haftada unutuyor, vazgeçiyor.
Hı hı.
Çünkü çocuk o içinde bulunduğu habitatta bütün her çocuklarla Türkçe, öğretmeniyle Türkçe bir dünya kurmaya başlıyor.
Bir de yeni iletişim teknolojilerinin de etkisi var.
Ve tabii ki onu onları da e,
Aslında belki mesela bu işte e, sosyal medya ya da işte videolar, filmler vesaire e, daha fazla Kürtçe içerik olsaydı çocuklar belki oradan telafi edebilirdi ama onun önünde de engeller var. Zaten baştan bir engelleme olduktan sonra bu hayatın her alanına yansıyor.
kuşkusuz, çünkü
Bütün üretim alanlarına yansıyor.
yani sosyal medya içeriğini üretecek insanların ondan geçinmesi lazım. Yani ekonomik olarak oradan hayatını kazanması lazım. Yani Kürtçe kültür ve e, dille uğraşan insanların büyük bölümü aslında boş zamanlarında, yani o yaşa, başka bir iş, işle iştigal edip hayatlarını kazanırlar.
Hmm. Hı hı.
Geri kalan o çok az zamanda bu meselelere kafa yorurlar. Yani aslında Kürtçenin profesyoneli yok. Şimdi bu profesyoneli olmayan, yani o içerik üreticisinden tutun
Hmm.
Birçok alanda olmayan bir dilin yani ekonomik olarak da o insanlara kazandırdığı bir şey olmadığı vakit e, insanlar zaten bu zor koşullarda hayata kalabilmek için e, başka işler yapmaya başlıyorlar.
Yani dolayısıyla aslında e, Kürtlerin kendi içlerindeki öz eleştirisi e, çok da yerli değil mi? Yani Kürtler ya biz biz kendi dilimize sahip çıkmıyoruz diye birbirlerini eleştirirken e,
Bence Kürtler öz eleştiri yapmıyor. Kürtler sadece hayıflanıp hüzünleniyorlar. Öz eleştiri yapmak aslında tamamen içeriğinde biraz da meseleye, meseleyi bilimsel olarak masaya yatırıp çözüm politikalarını e, üretmekle ilgili bir süreçtir.
hmm, hmm,
E, hayıflanmak e, aslında doğuya mahsus bir tür duygudur. Yani bir duygusal e, tepkidir.
hı hı,
Bizim şu an ihtiyacımız olan şey düşünsel bir tepkiye ihtiyacımız var. Yani bu, onun üzerine düşünüp onun üzerinden bir takım tepkiler geliştirip öz eleştirimizi verip ama bütün bu öz eleştirilerin sonucunda beraber yaşadığın ve yasa koyucu olan işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tutun hükümete kadar bütün o güçlerin bu konuda samimiyetle bu meselenin çözümüne, yani kendi vatandaşının mutluluğu için çaba harcamasına bağlıdır.
hı, hı hı. Şimdi Lal, diyelim ki devlet herhangi bir adım atmadı, atmıyor. Kürtlerin kendi dillerini muhafaza etme mekanizmaları yok mu?
Bu sadece
Ya da Kürtler çabalayarak bu e, buna engel, bariyer e, oluşturamazlar mı?
Kürtler bireysel olarak e,
Bireysel değil. Mesela belediyeler var, yerel yönetimler var, işte sizin gibi yayınlar var, yayıncılar var, sermaye var, bir sürü mekanizma var.
bütün bu bütün bu meseleleri böyle e, ya fotoğrafının bütününü görüp değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Sadece işte kurs açmak yetmiyor. Kursa doğru materyal üretmek, e, o kurstan o kursta ders verecek insanların istihdamından tutun aklınıza gelebilecek birçok meselenin doğru doğru çözülmesi e, ve e, bir şekilde sadece belediyelerin, yerel yönetimlerin, işte sivil toplumun, e, kültür kurumlarının tek başına çözebileceği fotoğrafın tamamını, bütününü görüp politikalar üretebileceği bir mesele değildir.
Üretmek.
Ya bu meselenin bir kere temelde bir statü meselesi olduğunu, bu dilin bir statüye sahip olması gerektiği ve o statüden kazandığı yasal haklarla birlikte kendi inşasını ve gelişimini daha ileri aşamalara taşıma şansı vardır.
Hı hı.
Öbür türlü insanlar işte İspanyolca kursuna, İngilizce kursuna gidip hobi olarak e, yaşadıkları, e, çat pat öğrendikleri e, bir e, Dil olarak hayatımızda kalır. Bireysel bir takım işte anne ve babanın e, çocuğuna Kürtçe öğrenme kaygısı ve bunun üzerinden e, çabası yer yer başarılı da olabilir. E, işte o çocuğa e, öğretebilir. Ama çocuğun sokağa çıktığı zaman konuşabileceği insan sayısı o kadar azalmış durumda ki aslında büyük bir vahametle karşı karşıyayız. Herkesin burada elini taşın altına koyup burada ciddi politikalar üretmesi gerekir. Yerel yönetimlerin e, kuracağı kreşlerden tutun, kütüphaneler mesela.
Hmm.
Aslında bütün yerleşim birimlerinde, e, ilçelerde Kürtçe kitapların konulduğu, insanların rahat erişebildiği e, kütüphanelerin kurulması lazım.
Peki mesela siz kaç yıldır yayıncılık yapıyorsunuz?
yirmi yıldır yayıncılık.
yirmi bir yıldır.
yirmi birinci yılımıza girdik.
Kaç Kürtçe kitap yayınladınız?
Yaklaşık olarak beş yüz civarında kitap çevirilerle beraber.
He, çevirilerle birlikte. Peki mesela bugün işte bu fuarda çok sayıda Türkçe ve Kürtçe kitapların satıldığı standlar var. Sizin standta ilgi var mı? Ya da Kürtçe e, kitabın alıcısı nedir? Ne kadar kitap satabiliyorsunuz?
Yani yani çok böyle rakamlar veya e, nicelik üzerinden çok e, iç açıcı e, cümleler kuramam. E, ama burada e, Kürtçe ile ilgilenen veya bizim örnek okur dediğimiz e, okurun e, e, okumaya çalıştığı, tartışmaya çalıştığı, yani e, niteliksel olarak entelektüel seviyenin yüksek olduğu ama e, daha böyle yaygın bir okur kitlesine Kürtçenin e, ulaştığını söyleyemeyiz. Onun için çok çok daha e, erken bir dönemini yaşıyoruz. Yazarlar, örnek okurlar, e, Kürdolojinin e, çeşitli bölümlerinde okuyan insanlar, gazeteciler, yani daha çok aslında Kürtçe ile yakın teması ve ilişkisi olan bir kitleden bahsediyoruz. Bunun yanında çok az da olsa okuma zevki e, ve okumayı seven bir e, küçük kitleden de bahsetmemiz mümkün.
Ben doksanlı yılları hatırlıyorum. Zend Avesta diye bir Kürtçe dergi vardı.
Dergi vardı, bilim dergisi.
Evet, biz köydeydik ve o böyle onun bir sayısı köye ulaştığında büyük bir heyecanla onu okurduk. Bazı şeyleri anlamazdık. Bir de bilim dergisiydi filan ama hani bizim için bir şey böyle çölde bulunmuş vaha gibiydi. E, çünkü yoktu yani. Hakkari'den bahsediyorum. E, zaten yasaktı, ciddi engeller, o hal, savaş dönemi filan. Ama şimdi bakıyorum,
Ona biz serbest yasak diyelim. Yani çıkma, o derginin çıkması Yasal, serbest ama okuması yasak diyelim.
ama okum ve Tutması evet <laughs> yasaktı. <laughs> Şimdi çıkması da okuması da yasak değil aslında.
Evet.
E, fakat e, ilgi görmüyor. E, şimdi az önce sen dedin ki anneler işte var oldukça kırsalda filan. Artık yeni yeni anneler de zaten Türk Kürtçe bilmiyor ki. Yeni anneler o sokakta Türkçe konuşarak büyümüş olanlar.
Evet. İşte tam da var oldukça dedim zaten. O onu e, o, o geleneği
Ha. Hatta torunlar artık a, a, anne baba anneleriyle konuşamıyor.
artık konuşamaz hale geldiler. O yüzden daha köklü e, çözümler üretmemiz lazım. O da dilin e, eğitim diline dönüşmesi artık elzemdir. E, bunun için çok geç kalmış durumdadır. E,
Lal mesela bir Kürt sermaye, Diyarbakır çok ve benim gördüğüm kadarıyla sermaye akışının çok olduğu, her yerde devasa binalar, sürekli bir uluslararası veya bölgesel etkinlikler, aktiviteler. Burada acayip bir şey var Diyarbakır'da. Hem ekonomik hem kültürel bir dinamizm var. Ama mesela Diyarbakır'ın ya da Kürt sermayesinin ki kendi siyasetlerini de çok eleştirirler, Türkçe konuşuyorlar filan diye. Onlar bu Kürtçe'ye ne kadar yatırım yapıyorlar, ne kadar ilgi duyuyorlar, ne kadar destekliyorlar sizi?
Onlar devlet açılım yaptığı oranda ilgi ve o e, açtıkları alan kadar ilgi gösteriyorlar, e, destek oluyorlar. E, dolayısıyla ben <clears throat>
Ya da onlarınki de Numan Kurtulmuş'unki gibi se- sembolik e, mi?
yani ona sembolik de diyemem e, ama yer yer ikircikli e, yasaların e, ve o dönemdeki siyasal atmosferin izin verdiği oranda e, katkı sunmaya, e, emek vermeye e, çalışıyorlar.
Hmm.
Dolayısıyla e, buradan biz şöyle bir yere de çıkmış oluyoruz. Evvela e, Kürtçenin varlık ve e, yaşam alanını genişletebileceği demokratik bir ortama ihtiyacımız var ki o bahsettiğiniz sermaye dünyası e, ona ilgi gösterebilsin, yatırım yapabilsin. Mesela Kürt sermayesinin ya da e, aslında sermayenin Kürdü Türk'ü yok, sermaye sermayedir bildiğimiz e, dili olmayan bir şey.
Hı hı.
E, sermayenin diyelim, daha doğru bir tanımlama olur sanırım. E, Kürtçe üniversite kurma gibi bir e, niyeti olabilir, bu fikri olabilir. Hatta bunu gerçekleştirme, özellikle bu özel üniversiteler dediğimiz vakıf üniversiteler tarzında bir e, yeni yapılar inşa edebilirler. E, bu çok kıymetli bir şey olur.
Fakat bu, bu konuda çeşitli girişimler olduğunu biliyorum ama yasaklar dolayısıyla o iş ilerleyemedi.
İşte tam da tam da yasaların e, onlara e, sun, açtığı alan kadar vardırlar.
Evet. Hmm. Buna rağmen yani bu iş yapılmalı, de, zorlanmalı diyorsun. Ee, anladım.
Kuşkusuz, kuşkusuz.
Son bir şey soracağım. Şimdi pek çoğumuz, yani bizim kuşağımız hafiften şeyden biz bir teğet geçti bizi. Ee, Kürt şeyi e, Kürtçe ile büyüdük. yedi yaşında Türkçe ile tanıştık. O zaman okul şey e, televizyon filan da yoktu bizim zamanımızda köyde. E, fakat e, biz de zaman içinde asimile olduk. Yani ben mesela pratik olarak Türkçe gazetecilik yapıyorum.
Evet.
Şimdi seninle Türkçe konuşuyoruz. Kürtçe de yapabiliriz aslında. Hiç kimsenin izlemeyeceğini bil- biliyorum ama bunu yine de yapacağız. Ee, bir bizim neslimiz Kürtçesini biraz daha geliştirmek istiyor. Bir de bizden sonraki nesil daha az Kürtçe bilenler de geri dönüp öğrenmek istiyor. Son sorum şu. Kendi dilini, ana dilini öğrenmek isteyenlere ne tavsiye edersin? Nereden başlamalı?
Yani ana dilini öğrenmek isteyenler tabii bunların ne kadar bildiği ve o bildikleri oranda e, onlara bir takım önerilerde ya da bir takım yöntemler önerilebilir. Ama ben bunların bunlardan ziyade e, Kürtçenin eğitim dili olmadan e, bu meselenin çözülemeyeceğini e, ve bunun için çok geç kalındığını düşünüyorum. E, bana sorarsanız bu e, Kürtçenin eğitim dili olması meselesi müzakere konusu bile olmamalı. E, bir gün bir an önce e, bu dilin okullarda e, kesintisiz e, bir dil olmalıdır. E, eğitimin yapıldığı bir dil olmalıdır diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve umarım standınız hiç boş kalmaz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ee, Diyarbakır Kitap Fuarı'nda Lis Yayınları'nın sahibi şair, yazar Lâl Laleş'le Kürtçe ve Kürtçe önündeki engelleri, bariyerleri konuştuk.
Umarım.
Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.